Selamünaleyküm dostlar. Rabbimin rahmeti ve mağfireti üzerinize olsun. Rabbim bizleri burada birleştirdiği gibi cennetinde de birleştirsin. Dünümüz, günümüz ve meçhul sonumuz mübarek olsun. Rabbim anlatacaklarımı doğru anlatabilmeyi, sizlerin, dinleyenlerin de doğru anlayabilmesi nasip eylesin. Rabbim girdiğimiz her ortama dürüstlükle girebilmeyi, çıktığımız her ortamdan da dürüstlükle çıkabilmeyi nasip eylesin. Dostlar, bu videoda hamd ve şükür arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Hamd yani övgü Kur'an'da kırk üç defa geçiyor ve şu beş surenin de ilk ayetlerini oluşturuyor. Bunlardan bir tanesi Fatiha suresi, yani günde en az kırk kere namazlarımızda okuduğumuz Fatiha suresi hamdla yani övgüyle başlıyor. Yine En'am suresi, Kehf suresi, Sebe suresi ve Fatır surelerinin ilk ayetlerinde hamdla, övgüyle alakalı ayetleri görüyoruz. Bunlardan bir tanesini ele alacağım şimdi inşallah. Sebe suresinin ilk ayeti Estaizu billah, Elhamdülillahillezî lehu mâ fis semâvâti ve mâ fil ardı ve lehul hamdu fil âhireh. Bütün övgüler, hamd tümüyle göklerde ve yerde olan her şeyin gerçek sahibi Allah'a mahsustur. Yine hamd öteki alemde de tümüyle Allah'a mahsustur. Ve yine Kasas suresine bakalım. yetmişinci ayette Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah, Lehul hamdu fil ula vel ahireh. Dünyada da ahirette de hamd yalnızca Allah'a mahsustur. Yine namazlarımızda sürekli okuduğumuz Fatiha suresinin ilk ayetini ele alalım. Estaizu billah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Peki bu ayetlerden hangi mesajı çıkartabiliriz dostlar? İyilik bana ulaşsa da ulaşmasa da, ben iyiliği görsem de görmesem de, bana özel olsa da olmasa da, diğer varlıklar yararlanıyor ve kainat bundan istifade ediyor diye alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Bu ayetlerden bu mesajı çıkartabiliriz. Yani özetle hamd, övgü sadece ve sadece Allah'a aittir dostlar. Sadece ve sadece Allah'a hamd edilir. Şükür ise dostlar nankörlüğün zıttıdır. Bakara suresi yüz elli ikinci ayette Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah.
Fezkuru li ezkurukum veşkuru li ve la tekfurun. O halde beni anın ki ben de sizi anayım ve bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin. Yine Nisa suresi yüz kırk yedinci ayete bakalım. Eğer siz Allah'a şükreder ve iman ederseniz Allah size niçin azap etsin ki? Zira Allah şükredenlerin karşılığını her zaman veren ve her şeyi bilendir. Görüyoruz ki dostlar, bizim şükretmeye ihtiyacımız var. Hem dil ile hem de bunu eyleme dökerek şükredip nankörlerden olmamalıyız. Zira Allah'ın bizim şükrümüze ihtiyacı yok. Allah kendi kendine yetendir. İbrahim suresi yedinci ayete bakalım. Eğer şükrederseniz size olan nimetimi artırırım. Yok eğer nankörlük ederseniz iyi bilin ki azabım pek çetindir. Eğer şükredersek Rabbim diyor ki artırırım, daha çoğunu veririm. Yok eğer nankörlük ederseniz işte o zaman azabıma düçar olursunuz. Sizi mahrum bırakarım diyor ya da elinizden alırım. Lokman suresi on ikinci ayete baktığımızda Rabbimiz Hazreti Lokman'a bu surede emirler veriyor. Hazreti Lokman da kendi oğluna öğütler de veriyor aynı zamanda. Müthiş bir suredir. Rabbimiz buyuruyor ki on ikinci ayetinde Estaizu billah, Enişkür lillah, Allah'a şükret. Devamında mealen şöyle, şükreden kendi lehine şükretmiş olur ama nankörlük ederseniz iyi bilin ki Allah kendi kendine yetendir. Az önce de söylediğim gibi şükredersek kendi lehimize, kendimiz için yapmış oluruz. Fakat nankörlük eder, değerini bilmezsek de işte o zaman Allah'ın gazabı gelecektir. Peki dostlar, hamd sadece ve sadece Allah'a yapılır demiştim az önce. Peki şükür? Dostlar, şükür hem Allah'a hem de insana yapılır. Bunu Kur'an'da Lokman suresinin on dördüncü ayetinde de görüyoruz. Bu ayette Rabbimiz annenin çocuğu acılarla taşıdığını ve iki yıla kadar onu emzirdiğini anlatıyor. Devamında da diyor ki Rabbimiz bana ve anne babanıza şükredin. Yani diyor ki Allah'a ve annenize babanıza şükredin. Asla nankörlerden olmayın. Hem Rabbimize şükredebiliyoruz hem de insana şükredebiliyoruz. Bizim için iyilik yapan birine teşekkür ettiğimiz gibi aynı zamanda. Peki dostlar, şükrü nasıl yapabiliriz? Yani teşekkür ederim demekle ya da çok şükür ya Rabbim, malım var, mülküm var, sağlığım var, evladım var demekle gerçekten şükretmiş oluyor muyuz? Şu örneği verirsem çok iyi anlayacaksınız. Ekmek yemek istiyorum.
Fakat sadece ekmeğin ismini söylüyorum. Ekmek diyorum. Ben doymuş olur muyum? Olmam. Susadım, su içmek istiyorum. Fakat sadece su diyorum. Susuzluğum gider mi? Gitmez. Dolayısıyla dil ile çok şükür demekle şükretmiş olmuyoruz dostlar. Sadece dilimiz ile şükretmiş oluyoruz. Bunu eyleme dökmemiz lazım. Hani dua yaparken şöyle ellerimizi açarız ya, bazıları da söyler ya, dua yapıyorum yapıyorum ama kabul olmuyor diye. Onun öncesi var, ön aşamaları var aslında. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ondan sonra gerisini Allah'a bırakacağız. O zaman açacağız ellerimizi. Rabbim sana sığındım. Ben bu ellerle her şeyi yaptım ve gerisini sana havale ediyorum diyeceğiz. Şükürde de dilimizle söylememiz yetmiyor. Eyleme dökmemiz gerekiyor. Mesela evladımız var. Çok şükür ya Rabbi. Evet, dil ile bunu söylemiş oldum. Peki eylem olarak nasıl şükrümü göstereceğim? O evladı salih bir evlat yetiştirerek. Mesela sağlıklıyım. Çok şükür sağlığım yerinde demek yeterli mi? Değil. Bu sıhhati, bu sağlığı, bu bedeni Allah'ın yolunda harcayarak o şükrü yerine getirmiş olacaksın. Yani sadece dil ile yetmez dostlar. Aklımız var çok şükür. Bu aklın şükrünü nasıl yaparız? Tefekkürle yaparız. Kur'an var. Rabbimizin indirdiği bu mucize kitap var. Hayatımızı yönlendiren, hem bu dünya hayatını hem de ahiret hayatını bize güzelleştiren bir kitap değil mi? Bu kitabın şükrünü nasıl yaparız? Onu tertil ile okuyarak yaparız. Yani anlayarak, sindire sindire okuyarak yaparız dostlar. Bu örneklerden şöyle bir ana fikir çıkartabiliriz. Bir şeyin şükrü kendi cinsinden olmalıdır dostlar. Tıpkı Peygamberimizin yaptığı gibi. Rabbimiz namaz ibadetini farz kıldı. Böyle güzel bir ibadeti farz kıldığın için seninle günde beş kez iletişime girmemi sağlayan bu ibadeti bize farz kıldığın için sana teşekkür ederim ya Rabbi demedi sadece. Ne yaptı? Farz namazlarının önüne de arkasına da nafileler ekleyerek şükrünü eyleme dökmüş oldu. Evet dostlar, sonuç olarak küfür ve delalet içermediği müddetçe ala kulli hal, yani her halde Rabbimiz verse de vermese de sadece ve sadece ona, Allah'a hamd ediyoruz. Dünyada da ahirette de gökleri ve yeri yaratan Allah'a sadece hamd ediyoruz.
Dostlar, şükredelim. Nankörlük edenlerden olmayalım. Eğer şükredersek Rabbimiz artıracaktır. Yok eğer nankörlük edersek de bizi mahrum bırakacaktır. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.